Değerli Rizeli hemşerilerim, Anayol Partisi Rize İl Başkanı olarak çıktığım bu kutlu yolda bana ve partime göstermiş olduğunuz büyük ilgi ve destek için size teşekkür ederim. Ben Saffet Mete olarak Rize'nin siyasetteki ağırlığını ve saygınlığını tekrar kazanması ve Rizeli'nin hak ettiği hizmeti tekrar alması için ben dava arkadaşlarım ve akrabalarımla beraber bütün gücümüzü ve kabiliyetimizi ortaya koyduk ve koymaya devam edeceğiz. Ben Rize'nin hizmetkarıyım, yoldaşıyım ve her fırsatta kapısını çalabileceğiniz bir yol arkadaşıyım. Bütün Rizeli hemşehrilerimi canı gönülden öpüyor, hayırlı günler diliyorum.
Siyasetin ustası, hemşerinin hastası, yemin ederim değil Mesut Bey'den başkası. Siyasetin ustası, hemşerinin hastası, yemin ederim değil Mesut Bey'den başkası. Çok hizmetin var bize, bütün Karadeniz'e. Önünde Türk milleti, arkanda yeşil Rize. Önünde Türk milleti, arkanda yeşil Rize. Tecrübeli başbakan, seni dünya dinlesin. Bu seçimde Rize'de dağlar taşlar inlesin. Tecrübeli başbakan, seni dünya dinlesin. Bu seçimde Rize'de dağlar taşlar inlesin. Çok hizmetin var bize, bütün Karadeniz'e. Önünde Türk milleti, arkanda yeşil Rize. Önünde Türk milleti, arkanda yeşil Rize. Çayeli Çataldere alimlerin yeridir. Rizeli olduğunu inkar eden delidir. Çayeli Çataldere alimlerin yeridir. Rizeli olduğunu inkar eden delidir. Çok hizmetin var bize, bütün Karadeniz'e. Önünde Türk milleti, arkanda yeşil Rize. Önünde Türk milleti, arkanda yeşil Rize.
Rizeliler mesuttur, hep mesut yaşayacak. Eski başbakanını meclise taşıyacak. Rizeliler mesuttur, hep mesut yaşayacak. Eski başbakanını meclise taşıyacak. Çok hizmetin var bize, bütün Karadeniz'e. Önünde Türk milleti, arkanda Yeşil Rize. Önünde Türk milleti, arkanda Yeşil Rize. Türk'ün meşalesini Yeşil Rize'den yakan, dünya tek devlet olsa sen de olsan başbakan. Türk'ün meşalesini Yeşil Rize'den yakan, dünya tek devlet olsa sen de olsan başbakan. Çok hizmetin var bize, bütün Karadeniz'e. Önünde Türk milleti, arkanda Yeşil Rize. Önünde Türk milleti, arkanda Yeşil Rize. Bölgede vardır nazın, yazın uşaklar yazın. Taşına toprağına izi vardır Yılmaz'ın. Bölgede vardır nazın, yazın uşaklar yazın. Taşına toprağına izi vardır Yılmaz'ın. Çok hizmetin var bize, bütün Karadeniz'e. Önünde Türk milleti, arkanda Yeşil Rize. Önünde Türk milleti, arkanda Yeşil Rize. Değeri tartışılmaz, hizmetleri sayılmaz. Siyasette ekoldur, markadır Mesut Yılmaz. Değeri tartışılmaz, hizmetleri sayılmaz. Siyasette ekoldur, markadır Mesut Yılmaz. Çok hizmetin var bize, bütün Karadeniz'e. Önünde Türk milleti, arkanda Yeşil Rize. Önünde Türk milleti, arkanda Yeşil Rize. Diyorlar ki bağımsız seçilip ne yapacak? Rize'nin siyasette gücü anlaşılacak. Diyorlar ki bağımsız seçilip ne yapacak? Rize'nin siyasette gücü anlaşılacak. Çok hizmetin var bize, bütün Karadeniz'e. Önünde Türk milleti, arkanda Yeşil Rize. Önünde Türk milleti, arkanda Yeşil Rize.
Su katmadın aşına, siyaset savaşına. Bizim için mecliste grupsun tek başına. Su katmadın aşına, siyaset savaşına. Bizim için mecliste grupsun tek başına. Çok hizmetin var bize, bütün Karadeniz'e. Önünde Türk milleti, arkanda Yeşil Rize. Önünde Türk milleti, arkanda Yeşil Rize. Yok siyasi bilinci, ondandır sana hinci. Dağın etrafında dolaşıydı mumcu. Yok siyasi bilinci, ondandır sana hinci. Dağın etrafında dolaşıydı mumcu. Çok hizmetin var bize, bütün Karadeniz'e. Önünde Türk milleti, arkanda Yeşil Rize. Önünde Türk milleti, arkanda Yeşil Rize. Rize'nin çoktur derdi, kim Rize'ye ne verdi? Eskiden başbakanı Rizeliler seçerdi. Rize'nin çoktur derdi, kim Rize'ye ne verdi? Eskiden başbakanı Rizeliler seçerdi. Çok hizmetin var bize, bütün Karadeniz'e. Önünde Türk milleti, arkanda Yeşil Rize. Önünde Türk milleti, arkanda Yeşil Rize. Hangisini sayayım, hizmetler dolu dolu. En büyük eserindir Karadeniz'in yolu. Hangisini sayayım, hizmetler dolu dolu. En büyük eserindir Karadeniz'in yolu. Çok hizmetin var bize, bütün Karadeniz'e. Önünde Türk milleti, arkanda Yeşil Rize. Önünde Türk milleti, arkanda Yeşil Rize.